Merhaba, bugün sizlere Banu Hocam'la birlikte helikopter egzersizini spine corrector üzerinde doğru ipuçları ile tüm hareket açılarını kullanarak göstereceğim. Egzersizimize bacaklar dışarıya doğru dönük eksternal rotasyonda ve dik açıda yere gelecek şekilde başlıyoruz. Nefes vererek kafesimizi kapatıp karın kaslarımızı aktif ediyoruz. Nefes alarak sağ bacağı kendimize doğru çekerken sol bacağı aşağı doğru indiriyoruz. Nefes vererek ise dairesel bir şekilde döndürerek birbirlerinin yerini alıyorlar ve merkezde birleştiriyorum. Alarak nefes açıyorum. Vererek nefes dairesel bir şekilde dönüşümüzü tamamlıyoruz. Bir tane daha yapalım. Aldım nefes, açtım V şeklinde ve vererek dairesel bir şekilde tamamladıktan sonra şimdi diğer yönü olan çalışmayı nefes alarak açtım. Nefes vererek yüksekliği aynı olacak şekilde korumaya çalışıyorum. Aldım nefes, açtım tekrar, vererek dairesel bir şekilde döndürüyorum. Bu arada pelvisimizi stabilize etmeye çalışıyoruz. Aldım nefes, son bir kez yapalım. Vererek dönüşümüzü yaptıktan sonra merkeze gelip dik açıda tekrar egzersizimizi bitiriyoruz. Helikopter egzersizindeki doğru eklem açılarını tespit edebilmek için ilk önce scissors ve openings egzersizinin eklem aralıklarına bakmamız gerekmekte. Ayaklar gene dik açıda başlıyoruz yere. Nefes vererek sağ bacağımızı kendimize doğru çekerken sol bacağı aşağı indirdiğimizde düz bir çizgi olacak şekilde pozisyon alıyoruz. Aldım nefes, vererek açıyorum. Tekrar aldım, vererek pelvisi sabit tutacak şekilde maksimum bacakları açmaya çalışıyoruz. Daha sonra openings'te yanlara doğru açıyorum nefes alarak. Nefes vererek de kapatıyorum. Aldım nefes, yanlara doğru açarken gene sakrumu yerde tutacak şekilde korektörün üzerinde maksimumlarda açıyoruz. Nefes vererek kapatıyoruz ve böylelikle helikopter egzersizine hazır hale gelmiş oluyoruz.